Evet kızlar ve günün sevinci, Kadir'le Azat bir dans ettiler ekmek olmuş diye.
Ama çok güzel olmuş.
<laughs> Bakın bu sefer %100 tam tutturmuşum. Niye? Çünkü terazi kullanmadım. Bu sefer dedim başlarım terazinize.
Bak taze ekmeğimize direkt.
Oo, direkt ben yiyip işe gidecek Kadir şimdi.
Abi sen iki tane yedin.
Kız terazi kullanıyorum. Hiçbir zaman istediğim gibi olmuyor.
Bir tane bundan yedim, bir tane bundan yedim.
Teraziyle ben çalışamıyorum arkadaş. Kendime göz kararı valla suyumu unumu döktüm.
Yok.
Güzelce yaptım ekşi mayamı. Bunu da besleyeceğim daha.
Dur göster, bir daha dans edelim bir.
Yok ettiniz bir.
Ettim ettim. Sen yemek yiyorum ya.
Abi yemek yiyor. Gel şuraya gel de et.
Şuraya göster.
Sen edin hadi. <laughs> Ekmek dansı. <laughs> Hadi bakalım. Ben de şuraları toplayayım. Kızlar şöyle hemen Sara işten geldi. Geliyor yani, yoldaymış. Daha yemek yapmadım. Tavuk çıkardıydım. Tavuk dolduracaktım. Köy tavuğu vardı. Valla Rümeysa verdiydi o zaman. Buzlukta kalmış. O gün aşağı inerken dedim onu doldurayım, akşama pişirip yiyelim, seviyor. Kadir de tavuk göğsü. Yine tavuk. Ay bıktım ben şu tavuk göğsünden. Onu soslu yapacağım. Basmati pirinciyle onu yiyecek. Can da haşlanmış tavuğu yer içini doldurunca. Sara da böyle bol spagetti, böyle bol salçalı, tereyağlı seviyor. Ben içerisine biraz da karabiber katıyorum. Ve kekik. Kekiki mutlaka bir spagettinize deneyin kızlar. O kadar lezzetli oluyor ki bana hak vereceksiniz. Çok güzel. Bakın kokusu geldi size herhalde. Azat da içeride uyumuş. Ben buraları şey edene kadar uyudu. Ekmek dansı yaptılar ya Kadir'e. Spagetti de az bir şey kalmıştı kutuda. Hepsini döktüm. Çok mu oldu ne? Neyse Azat da sonra yer. Gelince yesin. Fırfır etmesinler. Vallahi kız. Sanki bir dakika başı yemek hazır olacak. Ne hazır olacak? Ya ancak da işimi yapıyorum. Makinayı boşalttım. Ekmekin sevinciyle bir halay çektik. Yani daha ne yapabilirim ben? Ya yazık, anlıyorum. İşten geliyorlar. İş yerinde alıp yiyorlar ama ev yemeği gibi olmuyor ki. Oh, şuna bakın bir kızlar. Nasıl güzel görünüyor değil mi? Allah'tan ki ben böyle çok makarna yiyen biri değilim. Evet, kendi elle yapılan makarnaları seviyorum. Yerim erişte falan ama böyle çocuklar gibi her gün hayatta makarna. Aslında yedim sayı dilimi gerçekten çok az ama yapacak bir şey yok. Bünyemiz seviyor.
Hadi bakalım. Yok. Evet kızlar, en son dedim ki tavuk dolduracağım. Onu doldurdum, pişirdim. Akşam <laughs> yemeğimizi yedik. <laughs> Şu küçük Apache ile oyun saati ya.
Ama size bir şey İkizler bak, bakın
Ben bir oynadım oyunlara bakarsan ben buyum. Nerede Azat, ben neredeyim? Ver bir beni. Bu benim kızlar, Barış otobüsüyüm.
Ama anne, Bak bunlar ikizler.
Ben kendime bunu <laughs> seçtim.
İkizler.
Rengi de ne kadar güzel.
Bunlar ikizler.
Onlar da iki. Allah ayakımı da yatağın altına uzatmış.
Paw eziyorum.
İyi papıcık, çık buradan. Neyse kızlar, yarın inşallah vlogun devamını çekeceğim. Yarın görüşürüz. Yarın Sara'yla alışverişe gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir de yarın biz
Ha, belki baba Salzburg'a baba gezmeye götürecek. Yine Sara'mla bir gün. Alışverişe gidiyoruz inşallah, gidebilirsek gidiyoruz. <laughs> Akşam oldu, daha biz yine alışverişe gideceğiz. Yazık Sara yeni geldi işten, kurban olduğumun. Sarma saçlısı.
Nakım, teşbih nakım,
Oy cane. Hey, Sara.
Dikim teşbih nakım,
Nakım, teşbir nakım, oy cane.
Destemin açtı hastıkım,
Oy cane. Evet. Kızlar şöyle Kaufland'a geldik. Alışverişimizi yapalım biz Sara Hanım'la. Araba çekelim de şuradan. İnşallah arabalar jeton istemez.
Ya bu Almanya'nın insanlarını
Onlar biraz Almanya'nın insanları gerçek biraz değişikler.
ben cidden hiç sevmedim burayı ve bir daha hiç gelmeyi düşünmüyorum.
Sara diyor hani bunlar niye suratsız? Niye böyle her şeye bir şey yapıyorlar?
Çok değişik bir
Avusturya daha güler yüzlü kızlar, insanlar. Vallahi gerçekten. Ne yapalım Sara, Almanya?
Yani dayıyla anneyle parka gidiyoruz. Yani ailelerin yanında arkada iki çocuk oturuyor.
He.
Yani çocuk dediğim benimle yaşıtlar. Camı açıp bağırıyorlar.
<laughs> Normal, ne olacak? Ha dur, alışveriş arabası. Sara çok sinirli, Almanlara kızmış. Gel. Oo. Sara acayip soğuk kız. Buz gibi olmuş her yer. Şöyle bir dolaşalım. Ha şey alak Sara. Adı neydi? Ha, şu kuru şeylerden alalım. Kuru yemişlerden. Şunlar koku mu Sara? Ana Sara Sara kokular ha. Hı.
Çok tatlı.
Bir tane alak mı oturmada? Şu limon çok güzel.
Anne, ay şu çok güzel.
Almam 25 euro.
Oho.
Şu ben bu fiyat sandım alacaktım valla.
Çekim.
E ne var, biz de şişemize böyle anahtarlık takarız Sara. Değil mi? Neyse almıyoruz, çok pahalı.
Sanırım.
Yani 10 lira olsaydı hadi yine kurtarırdı.
Ha bak yeni çikolatalar çıkmış. Bu hangisi böyle siyahlı? Değişik. Şuradan kuru şeyler alayım.
Seviyorum acaba?
He, Sara. Kokos alıyorduk ya. Ha. Şundan alalım. Cevizin fiyatına gelin kızlar. Ne kadar pahalanmış gördünüz mü? Şöyle. Sara sen kuru elmaları seviyordun. Ekmek için şu çekirdeklerden alın.
Ben kuru elma seviyorum. Bak.
He, vardı kuru elma. Şunlar karışık çerez. Şimdi şöyle bakayım başka ne alacağız kızlar. Şu ne? İşte çekirdek. Ha bu üzüm. Sonnenblumenkerne. He bu da ayçiçek. Bunları ekmeğe falan katıyorum ya güzel oluyor. Kızlar şöyle şey fritir yağları da inmiş. 3 euroya düşmüş. Ana 3 tane alayım kızlar. Normalde bizim Avusturya'da bu 10 euro. Bazı yerlerde 6.90. Burada zaten standart fiyatı 4.90'aydı ama şimdi 2.90'a düşmüş. 3 tane alayım. Bunlar kızartma yağı. Sara für Fritteuse. Sen arabayı sürsene kızım. Kızartma yağı. Bak ya sütler yine 1 liraya düşmüş.
Gerek yok bence.
Ama iyi süt. Gel şuradan dolanak. Gel Sara. Gel Saracığım gel. Ekmek alalım şu tost ekmeklerinden. Ha şunları alıyorduk biz. 2 tane bundan alalım. Kaufland'da ucuz bunlar. Sizin Spar'da 3 euro Sara.
Ay ense misin?
Heh, hadi gel. Sen burada değişik ekmek istiyorsan alabilirsin. Ha?
Siyah ekmek.
Aldı. Siyah ekmek. Evet, Sara aldı götürdü arabayı. Şunlar hazır hamburger ekmekleri. Can hamburger ekmeği getiriyordu. Çok güzeldi, katkısız. Allah. Onlar hangisiydi acaba? Neyse bir şöyle bakalım. Sara önden gitti. Uçarak gitti hem de. Ben şu taraftan Dinkel Vollkorn. Bunlar hazır ekmek. Ben bir o güzel unlardan alayım kendime burada. Şunlar hep hazır ekmek. Un bölümüne gideyim. Valla sonra buralara bakarım. Sara sen şuradan sevdiğin şeyler varsa al. Böyle şeyleri seviyordunuz. Bak pasta masta için ha. Şu unlar çok güzel kızlar. Şey Weizenmehl.
Bir siyah ekmek istiyorum.
He. Bunu kurabiye, kek, pastalar için bu çok güzel. Bu markanınki gerçekten muhteşem. Onlardan alacağım. Mehl kalmış da şu da ekmek için çok güzel oluyor. Ekmeği bu undan yaptığınız zaman çok güzel gerçekten.
Heh, ben bir bakayım onlara, evde de gösteririm size, tamam. Şimdi kameraya çekince onları göremiyorum. <laughs> Ondan sonra bir şey ederiz. Kızlar biz şimdiden Sara'yla Vagıl'ı doldurduk. Sara'cığım nasıl küçücükler.
Sen daha güzelsin canım.
Baba. <laughs> Ne yapacak, ne yapacak ki bunlar?
Alayım mı sana?
Hemen şey oluyor.
Ay pilim bitti herhalde.
Geç Pil mi bitti?
Benim pilim bitti.
Yoruldun mu? Dolanmak. Keşke sen arabada otursaydın kendine. Ben alır gelirdim. Dur süt falan da alalım gel. Süt bölümü bu tarafta, daha aşağı hiç inmedik. Aşağı da ineceğiz. Hadi bakalım. Biz Saraylar şimdi bir tane arabayı doldurduk. Bunu hemen arabaya yerleştireceğiz. Dolduralım. Çünkü alacaklarımız daha bitmedi. Yer kalmadı arabada. Ve ikinci tur alışverişe hoş geldiniz. Ay dondum kız, dışarıda soğukmuş. Şimdi de alt tarafta dolaşalım. Böyle çöp poşeti, şu bu, öyle tür şeyler lazım bana. İşte Sara kıvır zıvır bakarlar. Ondan sonra gideriz.
Ay yine bir kaldı.
<laughs> Ha yapışkanlar gelmiş yine. Bunların küçükleri yok mu ki kız? Bunlar ne Sara kutu? Hadi gel. Hadi. Aşağı arkasında dur, sen de oralar görünür. Aa şu şırak ne kadar güzel. 40 euro. Kızlar bakın rengi de ne kadar güzel vallahi. So billig. Durup kapıyı. Hadi gel. Şöyle bir şey lazımdı bana.
Para burada var.
Frischfolie nerede kızım? Benim gözüm görmüyor iyi.
Burada.
Ha, oradan bir tane al. Frischfolie'den. Vallahi öbür tarafları gösterecektim. Kızlar aşırı karabalık. O yüzden göstermiyorum. Ha bak papiye de bir tane alalım. Aynen. Ha bak cipsler 1 euro Sara. Şu biberli çilili cipslerden seviyorsunuz. Aha şunlardan al. 1 euroya düşmüş. Şöyle bir bakalım. Hep cips, burası cips bölümü. Nasıl değişik değişik çeşit cipsler çıkmış. Allah. Ve yiyorlar zar kendine. Ana Sara bak bu renkte de cips çıkmış. Bunlardan hiç denediniz mi?
Yok. Gerek
Pancarlı mancarlı. Tatlı patatesli.
yok.
Koy onlar daha mı sağlıklı? Öyle diyorlar işte, bizi kandırıyorlar. Bir sürü yine katkı maddesi var içinde.
Hadi gel. Şöyle bir dolanak yine, ondan sonra gidelim. Hiç almadık da Sara.
İçecek mi?
He.
İçmiyoruz ya.
İçecek içmiyorsunuz da yarın misafir gelir belki Nurşengil.
De ya misafir gelince çok gerekiyor.
Ben aslında şey içeceği yapacağım da.
Ben öyle misafir gelince içecek çok seviyorum. Alalım yine de içecek.
Limonata yapacağım bir de şey, bir de reyhan şerbetini yapacağım bir de.
Bir alırım.
Onlar onları sever. Ama sen gençler için küçük aşk Red Bull içiyor Sara.
Ne?
Saadet.
Evet, bu.
O Red Bull alak 13 tane. Aynen.
İçecek alırız zaten.
Hadi. Ha, şurada da çerezler burada da varmış bak. Ama aldım birkaç bir şey, yeter onlar. Zaten fazla yemiyorlar. Şurada da kıvır zıvır şeyine sarı içecekler. Sen de sen seç getir. Ben de bunlara bakayım. Aa, şunlardan çok alıyorduk eskiden.
Ya şu an canımın hiçbir şey çekmemesine çok sinirliyim.
Niye canım bir şey çekmiyor ki? Sonra evde de diyecek ki keşke bunu alaydım, keşke bunu alaydım. Sara. Hani içecek almadın mı?
İşte bilemiyorum.
O öyle koliyle al gel. Ha, bir çeşit alak en iyisi. Bir de Red Bull'lardan alalım, tamam. Bunlar da kıvır zıvır. Şey yapacağım. Bakalım bir. He? Tamam. Şu yuvarlaklı tatlılardan, kurabiyelerden alayım da onlardan yapayım. Şeyi de çok seviyor Ebru. Onlar da çok seviyorlar. Nurşengil de sever. Nerede kız o Eierplätzchenler? Ana yok mu artık yoksa Sara?
Şu değil mi?
Ha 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 ha, ondan. Ebru'ya demiştim gidersem sana getireyim.
Ha.
2 tane, 3 tane al. Onlar Eierplätzchen aynı.
Çok değil mi?
Onun tatlısını yapayım. Evet kızlar, biz alışverişten geldik. Şurada başlayıverisi o kadar çok aldık ki valla tek tek göstermeye de şeyim yok da böyle biraz göstereyim. Şu Eierplätzchenleri orada göstermiştim zaten. Bunlardan aldım 3 tane. Birini Ebru'ya vereyim. Biraz kurabiye yapayım. Yarım kalırsa 2, 1,5 da veririm ona. Taşımak sıkıntı. Şöyle biraz cipsler aldık. Şu banyo temizleyici ilaç aldım. Şu dondurmalar indirimdeydi. Şunlardan 2 euroydu paketi kızlar. Ondan aldık. Şöyle biliyorsunuz Kaufland'da Türk sucukları falan, helal salam malam var. Onlardan baya biraz bir şeyler aldık. Türk marketine de gidilecek ama onu da Allah bilir artık ne zaman giderim. Şöyle balık kraker aldım. Çocuklar çok seviyor bunu. Hepsi yiyorlar. Üçü de. Şu kapya biber, tost ekmeği, aha şu siyah ekmek, harıl harıl ekşi ekmek yapayım. İşte illa illa hazır yiyecekler. Makarna aldı Sara. Şu bir kurabiyeden aldım.
Şurada jiletin kağıt işte folyo. Şurada spagettiler var. Aha şu acı cips. Muz. Öyle hiç güzel fazla meyve falan da yoktu kızlar. Biz bir de geç gittik ya. Gönlüme göre öyle hiç zepse mepse de bulamadım baldırcandan başka. Domates yok resmen. Şöyle ekmekler için çekirdek aldım. Aa, içi işte. Sara şöyle salata kroitaları aldı. Şu kurabiye şeylerini aldım. Çöp poşetleri aldım. Şöyle iki tane hıyar aldım. Tebut da aldım. Birkaç tane. Aha şundan aldım. Neydi bunun adı kız? Roka aldım. Sarımsak. Şurada da makarna. Bunlar çok hoşuma gitti. O kadar minnaklar ki kızlar. Dedim salata için kullanırız. Zencefilli yağım bitmiş. Zencefil aldım. Taze yağ yapayım. Sarımsak. Yeşil fasulye. Aha şurada. Şöyle bolca marullar aldım.
Anne, Mediş geldi.
Aa, Mediş geldi. Şeyi alacak herhalde tencereyi. Mediş. Nerede Mediş? Evet kızlar, şurada da Mediş zile bastı. Ona tencere vereceğim. Ekmek yapıyor ekşi mayalı. Mediş'le ekşi maya sevdasına düştük yine. Şöyle sıvı kremalar 80 sente düştüydü. Kızlar normalde 1.30'lar ya, onlardan aldım. Yine hazır yoğurt aldık. Actimel bir sürü un çeşitleri aldım. Şu un özellikle ekmek için kızlar. 550 numara unla ekmek, pide yapmak için birebir lahmacun aşırı derecede güzel oluyor söyleyeyim. Şu 405 numaralı şu mavi pakette özellikle kurabiyeler için, tamam mı? Şunu Kaufland'da alıyorum. Kurabiye, kek, pasta, çörek, o tür şeylere bu un çok güzel. Her unun şeyi vardı. Ben de önce eskiden böyle tam numaralarını bilmiyordum. Ama öğrendiğimden beri gerçekten de öyleymiş. Yani baya farkı var. Yine burada da salam falan var. Değil mi? Bayağıdır almıyoruz. Böyle şeyler artık hiç eskisi gibi almıyor. Eskiden çok yerlerdi. Şimdi Allah'tan ki o kadar yemiyorlar. Ama yine de işte alınıyor. Şunlardan aldım. Seviyorlar. Kadir de Azat da işe götürüyor. Bunlar da helal kızlar. Şurada helal sertifikası var. Öyle mandalina, el sabunu. Aha şu mısır turşusu. Bunu seviyorlar. Ben sevmiyorum ama ne bileyim salata neyim doğruyorlar işte bir sürü şey. Nar var. Aha biraz çerez şeylerinden aldım şu paketlerde. Ondan sonra mantar, limon, turşu, zeytinyağlarım bitmişti. Bunlardan aldım, ucuz olanlardan. Türkiye'den sipariş verdik ama bir arkadaş dedi getirecek 5 litresi 55 euroya. Daha gelmedi. O ne zaman gelir bilmiyorum. Şurada yine badem madem aldım dedim pasta mastalara lazım olur. Yine turşu, şu tatlı yapacağım. Bana lazım şu Çilek modellerinden. <laughs> Yeşil biber var. Domates aldım biraz. Domates resmen yok. Marketlerde hiç güzel domates yok. Aşırı kötüleri gelmiş. Sara diyor ki anne bizde de yok dedi. Hiç domates sipariş bile veremiyoruz. Şöyle küçük domatesler var. Biz de onlardan aldık. Şöyle biraz baldırcan aldım. Süt aldım. Kızlar bu sütü yoğurda bunu yaptığınız zaman bu daha daha güzel. 3,8 oranında bir süt. Bu Kaufland'da var sadece. Bilmiyorum, belki Aldi'de falan da var herhalde. Aynen. Şeyin bir de Aldi, Lidl, bir de Kaufland. Hani Avusturya'da yok bu. Görmedim hiç. Onu aldım. Şu yine bunlardan aldık. Cipsi. Kokos cips diyor. Sara şu neyse bunu almış işte. Şeker. Şu yarın kızlara yine şu şirimsi makarna yapacağım. Onlardan aldık. Portakal var burada. Öyle işte yani anlayacağınız her yer şu şekilde alışveriş doldu. Şöylece bakın tezgah hep full alışveriş. Şurası da dolu. Kızlar burada dost dolu un çeşitlerim, şeker, şu kızartma yağı. Şunlardan 3 mü 4 tane aldım. 2,99'a düşmüş kızlar Fritieröl. Bununla kızartma falan yaptığınız zaman çok çok güzel oluyor. Fazla yağ içine çekmiyor. Ama bizim burada Avusturya'da çok pahalı. Böyle bir şişesi 10 euro falan. Eğer bazen yine aksiyon olursa 5-6 euroya düşüyor ama Almanya'da 2,90'a düşmüş. Şöyle ıslak mendil, işte duş silme, kabini silme şeysi, power. Öyle. Hadi bakalım ben bir şunları hepsini yerleştireyim. Ondan sonra ekşi mayam aktifleşmiş. Onu halledeyim. Ondan sonra bakarız. Hadi görüşürüz sonra inşallah. Evet kızlar. Mutfakta işimi bitirdim. Bakın şu güzel kekikime bakın bir iş. Bulduğum zaman şöyle taze bitkiler mutlaka alırım. Hele ki kekiği. Kekik de çok sevdiğim için her yemeğime katıyorum taze taze. Meyve sepetim de hazır. Domatesleri de buraya doldurduk. Şöylelikle hayırlı geceler diliyorum size. Bu arada tabii ki de ben biraz daha uyanık olacağım. Çünkü niye? Hamurum fırında Azat.
Beni niye gösteriyorsun?
Seni göstermeyeyim mi ablalara? Şimdi ekşi mayalı ekmek yapacağım. 2 tane yarın misafirlere. Onların hamurunu yoğurdum. 3 kere katlama işlemini yaptım. 4. seferde katlayacağım. Şekil verip şu kaselerimi alacağım. Buzdolabına yerleştireceğim. Yarın da pişireceğim inşallah.
Bir de Ertem
He, onlara vereceğim. Götürüp evde yesinler. Bir de tatlı yapıyorum. Halaycı başı şu yapmıştım ya, moda olmuştu. Hani o buzlu tatlılar çok zor yapılması. Onlardan yapıyorum. İçini falan hazırladım. Çekemedim tabii, çok hızlı hızlı yaptığım için her şey. Zaten yapmıştık bir videoda. <laughs> Onların şeyini hazırladım, içindeki şeysini. Yarın da krema yapacağım sabah erken. O şekilde donduracağız buzdolapta.
Ama ben bunu videolarda görüyorum yaptıklarını.
Evet, şurada da zaten kurularımı çıkardım, yaprak çıkardım. Yarın saracağım inşallah. Şu ilaçlarını da şöyle koyayım. Yarın şu mutfağın şeylerini de temizlerim. Ondan sonra temelli kaldırırım ortadan. Hadi bakalım. İyi geceler de ablalara.
İyi geceler.
Yarın görüşürüz Allah'ın izniyle.
Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz.
Hadi bakalım, hayırlı geceler.
Allah'ın izniyle.
<laughs>